Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Bu videoda Star Atlas'tan bahsedeceğiz. Hem Star Atlas'ın teknik analizini yapacağız, hem de Raydium üzerinden nasıl Star Atlas stake edebilirsiniz bundan bahsedeceğiz. Star Atlas bir Metaverse oyun projesi biliyorsunuz. Star Atlas bir uzay oyunu. Biz de videonun sonuna doğru Star Atlas web sitesi üzerinden bir uzay gemisi satın alacağız. Daha doğrusu ben satın aldım. Siz nasıl satın alabilirsiniz bunu göstereceğim. Dilerseniz videoya geçelim. Bu arada bu video çok komplike bir video olacak. Bu nedenle videoyu atlatmadan sonuna kadar izlemeniz önemli. Videoya like atıp kanala abone olursanız da çok sevinirim. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Öncelikle Atlas Coin'in kısaca teknik analizini yapalım. Bu teknik analiz çok detaylı olmayacak arkadaşlar. Yoksa video çok uzun olur. Çünkü bu videoda birçok şeyden bahsedeceğim. Atlas Coin'in teknik analizine geldiğimizde şu an fiyatının 0.19 cent olduğunu görüyoruz. Atlas Coin şu an hem 50 günlük hem 100 günlük hem de 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde tutunmaya çalışıyor. Bu da hem fiyat hem de fiyatın yükselişi açısından iyi bir durum. Öncelikle bizim 50 günlük hareketli ortalamayı Star Atlas'ta düşüş yaşamamamız için kaybetmememiz gerekiyor. Yani o da 0.18. Eğer fiyat 50 günlük hareketli ortalamanın aşağısına çekilirse bir altta 100 günlük hareketli ortalamaya denk gelen bir desteğimiz var. O da 0.17. Onun altında da bizim standart 17 desteğimiz var. Star Atlas'ın öncelikle bu 17 seviyesini koruması gerekiyor. Eğer Star Atlas 17 seviyesini koruyamazsa nerelere gelebilir? Ondan da biraz sonra bahsedeceğiz. Şu an hareketli ortalamalar açısından Star Atlas'ta bir sorun gözükmüyor. RSI'ye baktığımızda RSI 53 civarlarında ve RSI kendisini aşağıya doğru vermiş durumda. RSI'nin kendisini aşağıya doğru vermesi 30'a kadar gidebileceği anlamına gelmez. Şuradaki gibi yine aşağıya verebilir. Ancak daha sonra kendisini yukarıya 70'lere kadar atabilir. Ichimoku bulutuna baktığımızda fiyatın şu an Ichimoku bulutunun üzerinde tutunmaya çalıştığını görüyoruz. Daha önce bir Ichimoku bulutunun altına inmiş. Daha sonra fiyat bu Ichimoku bulutunu aşarak yukarı çıkmış. Bizim Star Atlas'ta en azından yükseliş hareketlerini görebilmemiz için hem 0.20 direncini kırmamız gerekiyor. Hem de şuradaki yeşil çizgi olan sapma çizgisinin bu fiyatlardan kendisini yukarıya atması gerekiyor. Şurada mavi çizgi olan Tenkan-sen'in şurada kırmızı çizgi olan Kijun-sen'i yukarıya doğru kestiğini, bu kesişim bulutun içerisinde olduğu için bizim burada orta şiddette bir yükseliş sinyali aldığımızı, yani al sinyali aldığımızı görüyoruz. Star Atlas oyununun da 9 Aralık'ta çıkacağı söyleniyor. Bakalım dedikleri gibi Star Atlas oyunu 9 Aralık'ta çıkarsa fiyatta bir yükseliş gelebilir. Peki ben fiyatta niye yükseliş geleceğini düşünüyorum. Onu da videonun ilerleyen bölümlerinde açıklayacağım. Fiyat hareketli ortalamalarda olduğu gibi Ichimoku bulutu açısından da fiyat bulutun üstünde olduğu için şu an Atlas Coin'de herhangi bir sorun görmüyorum. Analizi çok uzatmadan hemen destek ve direnç seviyelerine de bakalım.
Star Atlas'ta şu an ara bir desteğimiz oluşmuş durumda. Hemen bunu da işaretleyelim. Star Atlas'ta 20 direncinden sonra 18.68 desteğimiz bizim için önemli. Bu ara destekten sonra diğer desteğimizin 17 olduğunu söylemiştik. Bir alttaki ara desteğimiz ise 0.15, 0.15 desteğinden sonra zaten bizim bir altta 0.14 desteğimiz var. Peki biz direnç olarak Star Atlas'ta hangilerini söyleyebiliriz? Burada 0.20 direncimiz var. Daha sonra ise 0.25 direncimiz var. Buradan sonra da zaten 0.28 direncimiz geliyor. 0.28 ve daha üstteki dirençleri zaten fiyat yükseldikçe ilerleyen videolarda konuşuruz. Star Atlas'ın teknik analiziyle ilgili söylemek istediklerim bunlar. Teknik analizi çok uzatmadan hemen Star Atlas'ta Raydium üzerinden nasıl stake yapabilirsiniz bundan bahsetmek istiyorum. Star Atlas'ı aynı zamanda Tulip Garden sitesinden de stake edebiliyorsunuz. Raydium sitesinde stake oranları daha yüksek olduğu için ben Raydium üzerinden stake etmeyi tercih ettim. Dileyenler Tulip Garden üzerinden de stake edebilir. Mantık hemen hemen aynıdır. Peki Raydium üzerinden siz Star Atlas'ı nasıl stake edebilirsiniz? Bundan bahsetmek istiyorum. Raydium'dan stake işlemi yapabilmek için buradan cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. Ben Phantom cüzdanı kullanıyorum. Phantom cüzdanının da Chrome eklentisini arama çubuğuna Chrome Phantom Wallet yazarak aratabilirsiniz. Ve ilk çıkan kısma tıklarsanız Phantom'un Chrome eklentisine ulaşabilirsiniz. Bende şu an ekli olduğu için şu an burada Chrome'dan kaldır seçeneği çıkıyor. Ama sizin bilgisayarınızda ekli değilse burada Chrome'a ekle seçeneği çıkacaktır. Buraya ekledikten sonra uzantılar kısmından Phantom cüzdanınıza ulaşabilirsiniz. Phantom cüzdanının işareti şu şekilde. Şöyle hayalet işareti var. İlk başta Phantom cüzdanını girdiğinizde burada bir cüzdan oluşturmanız gerekiyor. Aynı MetaMask gibi size belli kelimeler veriyor. Bu kelimeleri kesinlikle kaybetmemeniz gerekiyor. Eğer bu kelimeleri kaybederseniz cüzdanınıza tekrar ulaşamayabilirsiniz. Cüzdan oluştururken bu arada hemen size verilen kelimeleri hemen fotoğrafını çekin. Çünkü siz bu sayfadan çıkıp masa üstüne gittiğinizde ya da herhangi bir sayfaya geçtiğinizde o kelimeleri bilgisayarınıza kaydetmeye çalıştığınızda ve tekrar geri geldiğinizde o kelimeler tekrar değişiyor. Bu nedenle fotoğrafını çekmeniz daha mantıklı. Daha sonra o kelimeleri bir yere kaydedebilirsiniz. Phantom cüzdan oluşturma genel olarak bu şekilde. Hemen şifremi giriyorum. Phantom cüzdanımın şifresini girdikten sonra benim burada üst tarafta bakiyem gözüküyor. Ben bir miktar Solana almıştım, bir miktar Star Atlas, bir miktar da Raydium almıştım. Star Atlas ve Raydium şu an Raydium sitesinde stake'li olduğu için burada gözükmüyor. Cüzdana bu arada ben farklı bir borsadan Solana gönderdim. Bu şekilde stake işlemini yaptım. Solana'yı hem Star Atlas'a hem de Raydium'a çevirip bu şekilde stake yaptım. Ondan da biraz sonra bahsedeceğim. Cüzdanınıza Solana göndermek için Solana kısmına tıklayın. Daha sonra Deposit kısmına tıklayın. Deposit kısmına tıkladıktan sonra şuradaki adresi kopyalayarak buraya Solana gönderebilirsiniz. Zaten buradaki adresle şuradaki adres aynıdır. Aynı adresi de gönderebilirsiniz. İsterseniz yine şuradan kontrol edebilirsiniz. Hemen stake nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Uygulamayı başlat kısmına tıklıyoruz.
Şu kısımdan cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. Benim şu an cüzdanım bağlı. Ben stake yapmıştım. Bu stake'leri geri alacağım. Daha sonra nasıl stake yapılır size tekrar göstermek istiyorum. Yatırdığımız Raydium'ları ve Atlas'ları geri çekebilmek için şuradan Liquidity kısmına gelmemiz gerekiyor. Buraya geldikten sonra sayfayı biraz aşağıya kaydırmamız gerekiyor. Şu an benim stake'de olan hem Atlas'ım hem Ray'im var. Buraya tıkladıktan sonra bu Atlas ve Ray coin'leri benim geri alabilmem için buradan Remove kısmına tıklamam gerekiyor. Bu Remove sözcüğü sizi korkutmasın. Coin'lerinizi silmek anlamına gelmiyor bu buton. Bunu da söylemek istiyorum. Hemen buraya tıklayalım. Buraya tıkladıktan sonra benim ne kadar Atlas ve Ray'im varsa benim cüzdanıma geri geliyor. İlk başta cüzdanımda hatırlarsanız sadece 11 dolarım vardı. Yani sadece Sol coin'im vardı. Şu an cüzdanımda hem Raydium hem de Star Atlas coin'im var. Şimdi de hemen stake işlemi nasıl yapılır bunu göstermek istiyorum. Stake işlemi yapabilmek için önce swap kısmına gelmemiz gerekiyor. Stake işlemini anlatmadan önce de şunu söylemek istiyorum. Stake işlemi yapabilmek için sizin en az cüzdanınızda 0.05 sol tutmanız gerekiyor. Bu da yaklaşık 11 dolar yapıyor. Sizin bu 11 doların dışında stake etmek için elinizde ayrıca hem Atlas hem de Raycoin'e ihtiyacınız var. Raydium web sitesinde sadece Star Atlas stake edemiyoruz. Star Atlas stake edebilmemiz için Raycoin'e de ihtiyacımız var. Hem Raycoin'i hem de Star Atlas'ı biz aynı zamanda birlikte stake etmemiz gerekiyor. Az önce söylediğim gibi sadece Star Atlas stake etmek istiyorsanız siz Tulip Garden sitesini tercih edebilirsiniz. Swap kısmından benim öncelikle Solana ile önce Raydium sonra da Star Atlas almam gerekiyor. Buradan Raydium'u seçelim. Raydium'u seçtikten sonra buradan swap kısmına tıkladıktan sonra siz Raydium almış oluyorsunuz. Şu an ben bu işlemi yapmayacağım. Ben de zaten hem Raycoin hem de Star Atlas olduğu için bu işlemi yapmıyorum. Önce Raydium aldıktan sonra daha sonra da Star Atlas almanız gerekiyor. Ancak şunu söylemekte fayda var. Siz hem Raydium hem de Star Atlas stake etmek istediğinizde eşit oranda stake etmeniz gerekiyor. Yani siz ne kadar Raydium alıyorsanız o kadar da Star Atlas almanız gerekiyor. Mesela ben burada 11 dolarlık Raydium almışım. 11 dolarlık da Star Atlas almışım. Ben eğer 20 dolarlık Raydium alırsam ve 10 dolarlık Star Atlas alırsam bu 20 doların sadece 10 dolarını stake edebilirim. Star Atlas'tan da yine 10 dolar stake edebilirim. Yani sizin hem Star Atlas'tan hem de Raydium'dan eşit oranda almanız gerekiyor. Biraz sonra stake ederken göstereceğim. Eşit oranda almazsanız elinizdeki bütün Raydium'ları stake edemezsiniz ve dakikalarca uğraşıp durursunuz. Bunu da söylemek istiyorum. Bu nedenle videonun başında atlatmadan izleyin diye söyledim. Buradaki işlemlerimizi bitirdikten sonra liquidity kısmına gelmemiz gerekiyor. Bu kısma geldikten sonra buradan Raydium Coin'i seçiyorum. Raydium Coin'i seçtikten sonra alt kısımdan Star Atlas'ı seçmem gerekiyor. Star Atlas'ı da seçiyorum. Maksimum kısmına tıkladıktan sonra ne kadar stake edebileceğimi söylüyor. Ancak dediğimiz gibi aşağıdaki buton aktif olmadı gördüğünüz gibi.
Bu dediğim ayrıntıya dikkat etmezseniz dakikalarca uğraşabilirsiniz. Bu nedenle buradaki fiyatı biraz azaltmam gerekiyor. Ben burayı biraz düşürüp 0.98 yaptığımda gördüğünüz gibi alttaki buton aktif oldu. Şu kısmı biraz değiştirdim. Muhtemelen fiyatta bir oynama oldu. Hemen supply kısmına tıklayarak stake etmeye başlayalım. Supply kısmına tıkladıktan sonra buradan hemen onay vermemiz gerekiyor. Onayladıktan sonra biraz beklemeniz gerekiyor. Sakın sayfayı yenilemeyin ya da başka bir yere gitmeyin. Evet, solda gördüğümüz gibi bizim stake'lerimiz onaylandı. 0.96 Raydium karşılığında 56 tane Atlas coin'i burada stake etmiş oldum. Stake'leri görmek için de farm kısmına tıklamam gerekiyor. Pulse'la karıştırmayın. Pulse biraz daha farklı. Hemen farm kısmına tıklayalım. Farm kısmına tıkladıktan sonra işlemimizi görmek için şuradaki butona tıklayabiliriz. Ya da listeden Raydium Atlas'ı bulmanız gerekiyor. Ya da şuradan aratabilirsiniz. Ben hemen butona tıklıyorum. Butona tıkladıktan sonra benim stake işlemim karşıma geliyor. Atlas ve Ray farmı yapabilmek için buraya stake kısmına tıklamamız gerekiyor. Stake LP'ye tıkladıktan sonra buradan max kısmına tıklıyoruz ve confirm kısmına tıklayarak buradaki farm işlemimizi gerçekleştirmiş oluyoruz. Şu an ne kadar stake ettiğim burada gözüküyor. Yaklaşık 21 dolarlık bir stake işlemi yapmışım. Kazandıklarımızı cüzdana aktarabilmek için Harvest kısmına tıklamamız gerekiyor. Harvest kısmına tıkladıktan sonra yine burada bir pencere açılacak. Buradan da gelen uyarıya onay vermeniz gerekiyor. Şu kısımda ise bize yıllık ne kadar kazandırdığını söylüyor. Yıllık %129 oranında bize bir kazanç vaat ediyor. Borsada benim zaten bir miktar Star Atlas'ım vardı. Bu Star Atlas'ları ben borsada tutmaktansa burada bu platformda tutmayı tercih ettim. Fiyat oynarsa peki nasıl olacak? Fiyat oynarsa da sizin buradaki kazançlarınız eğer fiyat düşerse azalıyor. Fiyat yükselirse de sizin buradaki kazançlarınız yükseliyor. Ben Star Atlas'ın geleceğine güvendiğim için borsada tutmaktansa burada tutmayı tercih ettim. Diyelim ki hem Raycoin hem de Star Atlas 10 kat artış yaptı. Eğer 10 kat artış yaparsa yıl sonunda ortalama ben 210 dolar kazanmış olacağım. Ancak buraya farm edersem 210 dolar değil de 420 dolar kazanmış olacağım. Bu nedenle ben burayı tercih ettim. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen burada farm yapıp yapmamak size kalmış. Peki stake işlemini nasıl yapabiliyoruz? Onu da hemen göstermek istiyorum. Stake işlemi için şu menüye geldikten sonra Raycoin'i stake edebiliyoruz. Bu platformda sadece Raycoin stake edebiliyoruz. Atlas Coin stake edemiyoruz. Bunu da söylemek istiyorum. Raycoin'i stake etmek için Stake Ray kısmına tıklıyoruz. Max'a tıkladıktan sonra yine Confirm'e tıklıyoruz. Yine Approve'a tıklayarak onay veriyoruz. Daha sonra işlemimizin onaylandığına dair sol tarafta bir ibareyi görüyoruz. Burada da yine aynı şekilde ödülleri toplamak için Harvest kısmına tıklayabilirsiniz. Raydium platformunda stake ve farm işlemi bu şekilde. Dilerseniz hemen Star Atlas'ın web sitesine gidelim ve biz Star Atlas oyunu için nasıl bir gemi sahibi olabiliriz, nasıl bir gemi satın alabiliriz, isterseniz ona bakalım. Star Atlas'ın web sitesine geldiğimizde bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Hemen ortaya tıkladığımızda Bu şekilde sayfa devam ediyor. Sayfayı aşağıya doğru çektiğimizde ise bu şekilde bize oyunla ilgili bilgiler veriliyor. Bu web sayfasında oyunla ilgili bilgiler veriliyor. Şöyle sayfayı aşağıya doğru çekip de buradaki bilgileri okuyabilirsiniz. Bu web sayfasında coin ile ilgili bilgiler verilmiyor. Onu da hemen söylemek istiyorum. Star Atlas'ın coin ile ilgili bilgileri de dilerseniz CoinMarketCap'ten, dilerseniz de Medium'daki blog sayfalarından ulaşabilirsiniz. Star Atlas'ın web sitesi ile ilgili söylemek istediklerim bunlar. Star Atlas'ın oyununun yer aldığı web siteye gitmek için ise şuradan Play Now kısmına tıklamanız gerekiyor. Play Now kısmına tıkladıktan sonra sizin karşınıza böyle bir sayfa açılıyor. Ancak ben buraya gelmeden önce Star Atlas'a CoinMarketCap'ten bir bakmak istiyorum. Star Atlas'ın şu an fiyatı 0.19 dolar. Star Atlas'ın şu anki maksimum arzına baktığımızda 36 milyar olduğunu görüyoruz. Bu 36 milyarın 2 milyarı şu an dolaşımda. Bundan biraz sonra bahsedeceğim. Şu an CoinMarketCap'te 256. sırada ve yaklaşık 240 bin kişi izleme listesine almış durumda. Star Atlas'ın arzı ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Hemen web sitesine gidelim. Star Atlas oyununu oynarken Atlas Coin vererek oyun içi satın alımlar gerçekleştirebiliyoruz. Yani biz oyunda gemi alabilmek için, işte oyunda arsa alabilmek için, oyunda farklı ekipmanlar alabilmek için bizim Star Atlas harcayarak bu ekipmanları almamız gerekiyor. Oyundaki ekipmanlar Star Atlas'la alınabileceği için bunun Star Atlas'ın fiyatını etkileyebileceğini, Star Atlas'ın fiyatını artırabileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda biz oyun içi ekipmanlar aldığımızda bu Star Atlas'ların bir kısmı yakılacak arkadaşlar. Bu nedenle dolaşımdaki arzın 2 milyar olmasına, işte maksimum arzın 36 milyar olmasına bakmayın. Bu 36 milyarlık arz yavaş yavaş oyun içi yakımlar oldukça düşecektir. Bu arada Star Atlas'la Star Atlas DAO arasındaki farkı merak edenler de var. Hangisine yatırım yapabiliriz diye merak edenler var. Daha önceki videolarda Star Atlas DAO'nun yani Polis'in oyun içi yönetim token'ı olduğunu söylemiştik. Peki oyun içi yönetim token'ı ne demek? Bundan da kısaca hemen bahsetmek istiyorum. Oyunu yönetenler oyun içinde bir karar vermesi gerektiği zaman elinde Star Atlas DAO yani Polis token bulundurmak zorunda. Elinde en fazla Polis token'a sahip olan bu oyun içinde söz hakkına sahip olmuş oluyor. Yani mesela oyunun içine bir dil desteğinin getirilmesi ya da oyunun içinde bir bölgeden başka bir bölgeye geçiş yapmak istiyorsunuz ve bu geçiş ücretlerini belirlemek için sizin fikriniz alınıyor. Sizin fikriniz alınırken sizin elinizde Star Atlas DAO olması gerekiyor. Yani sizin Star Atlas DAO'yu stake etmeniz gerekiyor. Oyun içinde sürekli bir karar verilirken Star Atlas DAO kullanılması gerektiği için Star Atlas DAO'nun stake'lerinin uzun süreli devam edebileceğini düşünüyorum. Hem oyun içinde Star Atlas satın alırken, işte hem yakımlar olurken, hem oyun içi yönetimlerde Star Atlas DAO'nun kullanılması Hem Star Atlas'ın hem de Star Atlas DAO'nun fiyatını yukarıya taşıyacağını ben düşünüyorum. 9 Aralık itibariyle de oyun yayınlanırsa ve gün geçtikçe oyunu oynamaya başlayanlar artarsa hem Atlas Coin'in hem de Star Atlas DAO'nun fiyatı artabilir. Bunları da söyledikten sonra siz Star Atlas içinde bir gemi, bir ekipman ya da bir arsa nasıl satın alabilirsiniz? Bundan bahsetmek istiyorum. Yine bizim Star Atlas'ın içinde gemi satın alabilmemiz için buraya cüzdan bağlamamız gerekiyor. Cüzdanı da şuradan sol alt kısımdan bağlayabiliriz. Hemen Connect Wallet'a tıklayalım. Connect Wallet'a tıkladıktan sonra ben az önce Phantom cüzdanını kullanmıştım. Burada da Phantom cüzdanını kullanıyorum. Hemen Connect kısmına tıklayalım. Connect kısmına tıkladıktan sonra benim cüzdanım buraya bağlanmış oldu. Biz oyun içi satın alımları gerçekleştirmek için şuradan Marketplace kısmına gelmemiz gerekiyor. Marketplace kısmına geldiğimizde sol tarafta gemilerin olduğunu görüyoruz. Bu gemileri tek tek inceleyebilirsiniz. Şu kısımda ise hem arsalar hem de yapılar var. Buraları da inceleyebilirsiniz. Tabii bunların satışı şu an çıkmadı. Bunların satışa çıkmasına yaklaşık 30 gün kaldı. 30 gün sonra da bunlar satışa çıkacak. Yine koleksiyonlar kısmına tıklayabilirsiniz. Burada da karakterler var. Dilerseniz bu karakterleri de inceleyebilirsiniz. Sağ tarafta ise erişim kartları var. Bu erişim kartlarına da bakabilirsiniz. Ben bunların üzerinde çok durmayacağım arkadaşlar. Biz bu videoda gemi satın alacağız. Buradaki gemilerin ayrıntılarına ve özelliklerine de çok bakmayacağım arkadaşlar. Ancak şu sağ alttaki iki tane uzay gemisi bizim en ucuz olan ve tek kişilik olan gemilerimiz. Diğer gemiler ya iki kişilik ya da daha büyük gemiler. Bunu da söylemek istiyorum. Şuradaki gemi yarışlar için kullanılıyor. Şuradaki gemi ise hem gezegenler arası seyahat etmek için hem de keşif için kullanılıyor. Hem de gemiye bir miktar bir şey yükleyebiliyorsunuz. Burada gemiye bir şey yükleyemiyorsunuz. Bu nedenle ben buradaki gemiyi satın almayı tercih ettim. Buradan trade kısmına hemen tıklayalım. Trade kısmına tıkladıktan sonra yine bu kısımda geminin özelliklerini görebilirsiniz. İşte 5 metre uzunluğunda, 1.4 metre yüksekliğinde, 1 metre genişliğinde bir gemi bu. Bu gemi bir kişilik bir gemi. Burada da diğer özelliklerine bakabilirsiniz. Yine trade kısmından satın alma kısmına gidebilirsiniz ya da şuradan buy kısmından satın alma kısmına gidebilirsiniz. Eğer aldığınız gemiyi de satmak istiyorsanız şuradan sell kısmından satabilirsiniz. Şimdi nasıl satın alabiliriz? Bundan bahsetmek istiyorum. Hatırlarsanız borsadan biz satın alırken nasıl yapıyoruz? Ya piyasa fiyatından direkt satın alıyoruz ya da emir verilmişse emirlerden satın alıyoruz. Eğer emir veren kişilerden, yani daha ucuza satın almak istiyorsanız şu alt kısımdan satın almanız gerekiyor. Tabii fiyatın buraya düşmesi gerekiyor. Bu şekilde satın alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Gemiyi satın alabilmek için yine Atlas Coin ile ya da USDC ile satın alabiliyorsunuz. Ben Atlas Coin ile satın aldım. Ben buradan bir tane satın aldım. Mesela 111.87 Atlas kaç dolar yapıyor? Dilerseniz hemen ona bakalım. 111.87 Atlas yaklaşık 22 dolar yapıyor. Ben de yaklaşık 22 dolar vererek buradan bir tane gemi satın aldım.
Burada daha büyük kapasiteli ve daha pahalı olan gemiler var. Dilerseniz bunlardan bir tanesine de bakalım. Mesela bir sol tarafındaki gemiye bakalım. Bu geminin fiyatına baktığımızda yaklaşık 1500 Atlas yapıyor. 1500 Atlas'la ne kadar yapıyor? Ona da hemen bakalım. 1500 Atlas'la yaklaşık 291 dolar yapıyor. Oyunun geleceğini tam olarak kestiremediğimiz için ben bir gemiye bu kadar para vermek istemedim. Buradan küçük bir tane gemi satın aldım. Gemiyi satın aldıktan sonra şunu da söylemek istiyorum. Gemiyi satın aldıktan sonra inventory kısmına gelmeniz gerekiyor. Inventory kısmına geldikten sonra burada geminiz ilk başta gözükmeyecektir. Geminizin gözükmesi için burada içi boş bir tane pencere olacak. Alt kısımda ise claim yazacak. Claim kısmına tıklamanız gerekiyor. Claim kısmına tıkladıktan sonra sizin geminiz buraya gelecektir. Sizin satın aldığınız gemi aynı zamanda Phantom cüzdanınızda da gözükecektir. Onu da hemen şu şifreye girdikten sonra göstermek istiyorum. Phantom cüzdanına geldiğinizde satın aldığınız gemi şurada 4 tane kare işareti var. Görüyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Burada sizin satın aldığınız gemi gözükecektir. Ben Pier X4 satın aldım. Buradaki diğer gemilere de isterseniz bakabilirsiniz. İşte Opel Jet var, Pier X5 var, bir sürü burada gemi var. Dilerseniz satın alabilirsiniz, dilerseniz almazsınız. Bu tamamen size kalmış. Bu videoda kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Uzun ama güzel bir video oldu. Bu videoda anlatacaklarımız genel olarak bu şekilde. Bu videoda hem Star Atlas'ın analizine baktık, hem Raydium'dan stake ve farming işlemlerini nasıl yapabilirsiniz bunu anlattık. Hem de Star Atlas üzerinden nasıl bir gemi satın alabilirsiniz bundan bahsettik. Bu videoda anlatacaklarımız genel olarak bu şekilde. Videoyu beğenerek kanala abone olmayı unutmayın. Siz de Star Atlas oyunu ile ilgili ve Star Atlas'ın geleceği ile ilgili düşüncelerinizi yorumlar bölümünde belirtebilirsiniz. Bu videoluk bizden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol şans.